Haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Tell, thank, translate, whisper, wink, write.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Anlatmak.
Önce sadece dinleyin.
Tell, tell.
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Tell, tell.
Söyleyin.
Anlatmak.
Tell.
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
Anlatmak.
Tell.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Teşekkür etmek.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Thank, thank.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
Thank, thank.
Söyleyin.
Teşekkür etmek.
Thank.
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
Teşekkür etmek.
Thank.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Anlatmak.
Tell,
Bir kez daha.
tell.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Tercüme etmek.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Translate, translate.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Translate, translate.
Bunu nasıl söylersiniz?
Tercüme etmek.
Translate,
Bir kez daha, söyleyin.
Tercüme etmek.
translate.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Teşekkür etmek.
Thank,
Bir kez daha.
thank.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Fısıldamak.
Dinleyin ve tekrar edin.
Whisper, Whisper,
Söyleyin.
Fısıldamak.
whisper,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
whisper, whisper, whisper,
Bir kez daha söyleyin.
Fısıldamak.
whisper.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tercüme etmek.
Translate,
Bir kez daha.
translate.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Anlatmak.
Tell,
Bir kez daha.
tell.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Göz kırpmak.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Wink, wink,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
wink, wink,
Söyleyin.
Göz kırpmak.
wink,
Bunu nasıl söylersiniz?
Göz kırpmak.
wink.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Fısıldamak.
Whisper,
Bir kez daha.
whisper.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Yazmak.
Right, right,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
right, right,
Bunu nasıl söylersiniz?
Yazmak.
right,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
right, right, right,
Şimdi bunu telaffuz edin.
Yazmak.
right,
Bir kez daha söyleyin.
Yazmak.
right.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Göz kırpmak.
Wink,
Bir kez daha.
wink.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Teşekkür etmek.
Thank.
Bir kez daha.
Thank.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yazmak.
Write.
Bir kez daha.
Write.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tercüme etmek.
Translate.
Bir kez daha.
Translate.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Fısıldamak.
Whisper.
Bir kez daha.
Whisper.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Göz kırpmak.
Wink.
Bir kez daha.
Wink.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yazmak.
Write.
Bir kez daha.
Write.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Tell. Thank. Translate. Whisper. Wink. Write.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Anlatmak.
Tell.
Bunu tekrar söyleyin.
Tell.
Bunu nasıl söylerseniz?
Teşekkür etmek.
Thank.
Bir kez daha söyleyin.
Teşekkür etmek.
Thank.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tercüme etmek.
Translate.
Tekrar edin.
Translate.
Peki bu nasıl söylenir?
Fısıldamak.
Bunu nasıl söylersiniz?
Whisper.
Tekrar edin.
Whisper.
Bunu nasıl söylersiniz?
Göz kırpmak.
Wink.
Bir kez daha.
Wink.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yazmak.
Right.
Bunu bir kez daha söyleyin.
Right.
Çok iyi.